Haremlik, selamlık ve örtünmek hakkında Allah'ın sonsuz ilminden gelen emirlerinden bazıları kaynak eserlerde şöyle beyan edilir. Hicap yani tesettür ayetleri 3 defada 3 mertebeyi natık olmak, beyan etmek üzere nazil olmuştur. Birincisi, Ahzab suresi 59. ayet-i kerimesiyle yüzlerini örtmekle mükellef oldular. İkincisi, Ahzab suresi 53. İhticab ayeti kerimesi muktezasınca irhai hicab yani perdeyi indirmek ve perde arkasında kalmak, kadın erkek bir arada olmamak ile emrolundu ki harem ile selamlığı ayırmak yani kadınlarla erkeklerin mekanlarını, yerlerini ayırmak, ihtilat ettirmemek demektir. Üçüncüsü, Nur suresi 31 ve Ahzab suresi 33. ayet-i kerimeleri mucibince şer'i bir zaruret olmadıkça kadınların hanelerinden çıkmaları, cemiyete çıkmaları nehyolundu, yasaklanıp haram kılındı ki bazı ümmehat-ı müminin vücutlarının karaltısını bile göstermekten sakınırlardı. Mezkur Ahzab suresi 53. ayetinin tefsirinde şöyle deniliyor. Bu ayetten sonra harem yani kız ve kadınların erkeklerden ayrı yerde bulunmaları farz kılınmıştır ki o zamana kadar Arap'ta adet değildi. Harem usulü hem erkeklerin hem kadınların kalpleri için daha ziyade temizliktir. Yani şeytani ve şehvi hatıralardan, vesveselerden uzaklaşılır, iffet ve ismet hisleri daha ziyade yükselir, edep, nezahet, takva, ihtiram artar.